Valiler kararnamesiyle Bingöl Valiliği görevine atanan Niğde Valisi Cahit Çelik, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Niğde'de görev yapan basın mensuplarıyla Ketençimen Kayak Merkezi'nde düzenlenen kahvaltı programında bir araya geldi. Programda konuşan Vali Cahit Çelik, on Ocak'ın aynı zamanda İdareciler Günü olduğunu hatırlatarak basın mensuplarının gününü tebrik etti. Çelik yaptığı konuşmada, yerel basın olarak ilimizde hizmet eden siz kıymetli basın mensuplarının Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum.
Misafirimizin, misafirimiz olduğunuz bugün tabii aynı zamanda hem idareciler günü hem de çalışan gazeteciler.
Basın bizim için çok kıymetli çünkü basın bizim sesimiz, elimiz, ayağımızdır dedi.
Bugün tabii aynı zamanda hem idareciler günü hem de çalışan gazeteciler günü. Ben de bu vesileyle yerel basın olarak ilimize hizmet eden siz kıymetli basın mensuplarının gazeteciler gününü tebrik ediyorum. Tabii basın bizim için çok kıymetli. Çünkü basın bizim sesimiz, elimiz, ayağımız. Sizler de çok zor şartlarda görev yapıyorsunuz. Afet olur, yağmur olur, sel olur, kaza olur. Sonuçta haber peşinde koşarsınız. Burada görev yaptığım süre içerisinde de size teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir birlik, beraberlik içerisinde çalıştım. Ben de yerel basına çok değer veren, önem veren birisiyim. Tabii bildiğiniz gibi bu haftada kararname çıktı. Bize nasip olursa inşallah bundan sonra Bingöl'de valilik görevine devam edeceğiz. Bir anlamda aslında bugünkü toplantı sizlerle de bir veda toplantısı gibi oldu. Bu vesileyle de görev yaptığım süre içerisinde şahsıma göstermiş olduğunuz kardeşinaslıktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, yerel basın olarak ilimizle ilgili haberleri e, yapmak zorundayız. Ama bazen özellikle kamu güvenliği açısından hassas olan hususlarda da Allah razı olsun bizleri dinlediniz, ilimizin menfaatlerini hep ön planda tuttunuz. Bu çerçevede bir habercilik anlayışı yaptınız. Bazen sizlerle bir yarım maraton koşusunda beraber olduk. Bazen dağlarda olduk. Bazen bir kaza yerinde olduk. Bazen bir taziyede olduk. Bu çerçevede sizlerle de biz iki buçuk sene içerisinde bir sürü farklı mekanda bir araya geldik. Ben e, sizlere çok teşekkür ediyorum. İlimizin özellikle kültür, spor anlamında daha iyi yerlere gelmesi konusunda ciddi çabalarımız oldu. Ben de naçizane kendi yazdığım bir kitap var. Hüdavent Hatun kitabı. Anadolu'nun ilk kadın valisi. O kitabımı sizlere e, hediye edeceğim. Şimdi yenilenebilir bir şeyi e, hediye ettiğinizde sonuçta o tükeniyor ama kitap tükenmez. İnşallah o kitap böyle sizin raflarınızda olacak. Sizler de o kitabı gördükçe bizleri hatırlayacaksınız. Ben bir daha hepinize çok teşekkür ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun. İnşallah Bingöl'de de bir kardeşiniz, bir abiniz var. Yolunuz o taraflara da düşerse inşallah bekleriz. İçimizde çok değerli basın mensuplarımız var.
Basınımızın duayenleri var. Onlar da gerçekten çok kıymetli. Onların da özellikle genç arkadaşlara hep rehberlik yaptığını gördüm. Allah onlardan da razı olsun. İnşallah sizler bundan sonraki süreçte de yine ilimizle ilgili güzel haberler yaparsınız. Bir daha hepinize teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.